Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Konya Tarım Fuarı'ndayız. iki bin yirmi beş yılında düzenlemiş olan Konya Tarım Fuarı'ndan sizlere görüntüler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup Instagram Çift Çeker Y T'den takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz videoya geçelim. İlk başta fuarın beşinci altıncı holündeyiz. Çift Çeker abim YouTube. Evet. Burada Claas standından başlayacağız. Claas standını inceleyecek olursak Claas'ın dört yüz otuz Evion modeli, Claas'ın aksiyon modelleri bulunmakta. Burada ise küçük Axos iki yüz otuz modeli.
Çünkü belli bir niteliğe ulaşmış adamlar.
Sağ taraftan devam edelim. Başak standına geçmiş bulunmaktayız. Bu seneki Fo-, Konya Tarım Fuarı daha güzel ama katılım olarak ilk günden düşük. Bugün fuarın ilk günü. <clears throat> Erkunt standına geçelim. Yine Erkunt'un bahçe tipi traktörleri var. Biraz yorgunum. Fuarın son saatleri. Sabah saatlerinde daha doluydu. O yüzden de çekim yapmak zor oluyor. Burada ise Erkunt'un geçen sene yine mevcut getirdiği paletli traktörü bulunmakta. Burada ise Hisarların alaborası ve balya makinesi. İlerlemeye devam edecek olursak dokuz S iki yüz kırk beş var. Pardon. dokuz S üç yüz iki, dört yüz yirmi beş.
O da sığmıyor ya.
Yanında ise dokuz bin üç yüz kırk T T V Warrior Deutz-Fahr'ın.
Devam edecek olursak Deutz-Fahr'dan. Deutz-Fahr'ın ürün yelpazesi oldukça geniş gene her seneki gibi. Her türden traktörü bulundurmakta. İçeriye doğru geçelim. Buradan Same standı. <clears throat> Bu seneki fuar oldukça güzel ama biraz insan konusunda az. Geçen sene katılım daha fazlaydı. Gözle görülür şekilde ortada. Dilerseniz Massey Ferguson standına geçiş yapalım. Massey Ferguson bu sene yeni traktörlerini tanıttı. Tanıtılan traktörlerden de bir tanesi beş M serisi. Yeni bir seri. Diğer tarafta ise yeni bahçe tipi traktörleri de var. beş M yüz yirmi beş karşınızdaki. doksan ile yüz yirmi beş beygir arası diye biliyorum. Daha tam bilgim yok. Yeni tanıtılan bir traktör. Diğer tarafa geçelim. kırk yedi on var. Bu zaten biliyoruz bu seri. Yeni tanıtılan serilerden bir bahçe tipi traktörler var. Özellikle yeni kaput tasarımı cidden hırçın gösteriyor. Biraz Deutz-Fahr'la Same'ye benziyor. O konuda benzerliği var. Bu da yirmi yedi altmış beş serisi. Bunun içinde gösterecek olursak biraz dokuz S'in yanına gidelim.
Burada Activa var. Massey Ferguson biçer döveri. dokuz S dört yüz yirmi beş burada. Burada ise bahçe tipi traktör gene tanıtılan üç F R var. Şu traktörün içini de gösterelim. Sağ olasın abi. Traktör yeni tanıtıldı. Farla Same ile neredeyse aynı desek yeridir. Traktör güzel. Deutz-Fahr'la Same'nin aynısı neredeyse. Ortak üretim olabilir. Tam bilgim yok. Massey Ferguson otuz yedi bin yetmiş beş. Case I H standına geçiş yapalım. Geçen sene Konya Tarım Fuarı'nda tanıtılan Farma yüz yirmi A var. Burada fuarın tek multimedya ekranı ve takip sistemi traktörü diyor. Onun içine binelim mi? Hadi. Kontağı olsa gösterirdik ama kontak yok şu an. İçinde televizyon var. Pek bir şey yok. Gereksiz bir özellik bence. Case'in Open'ın serisi. Ve Instagram Çift Çeker Y T'den takip etmeyi unutmayın. Dilerseniz New Holland standıyla devam edelim. New Holland standında T R altı serileri, T beş serisi bulunmakta. Sol tarafta ise C X serisiyle silaj biçer döveri ve en başta T yedi serisi bulunmakta.
Claas'a geçiş yapıp Claas'ı daha önceki parta çekmiştik. Diğer hole geçelim hızlıca. Fuarın diğer holüne geçiş yapacak olursak şu an beşinci holdeyiz. Bu holde Türk Aylar'ın standı bulunmakta en başta. Dilerseniz oradan devam edelim. Evet, fuarın beşinci holüne geldik. Fuarın son saatlerindeyiz. Dilerseniz diğer hole geçiş yapalım. Fuarın beşinci holünden dördüncü holüne geçiş yaptık. Bizi burada Önallar Tarım Aletleri karşılıyor. Önallar'ın Türkiye'de yeni ve yerli üretim olan ilaçlama makinesi. Burada ise robotik kodlamalı ilaçlama makinesi bulunmakta.
Burada Agromex bulunmakta. Agromex'ten düz ilerlersek karşıda Mercan Kardeşler var. Aktürk'ün ayçiçeği biçim tablası. Solda ise Köseoğlu tarım makinelerinin aletleri bulunmakta.
Falan yapıyoruz, biriktiriyoruz. Ahmet abi. Bak şu balya makinesine Arda bir tane almak lazım.
Badıllı'nın ilaçlama makineleri bulunmakta sol tarafta. Sağ tarafta ise Jaguar'ın taş toplama makineleri. Şakalan standını da gezelim dilerseniz. Şakalan standı da böyle.
Dilerseniz diğer hole geçiş yapalım. Üçüncü holde de gene ekipman tarzında Masico Gaspardo'nun ürünleri bulunmakta. Solda ise Elibol'ların biçim ağızları. Arkada yem karma makineleri. Masico'nun da patlatanları. Sol tarafta ünlü tarım aletleri. Sağ tarafta ise tarım özün standı dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Diğer partlarda yakın zamanda kanalda yüklü olur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.